Ne çıkacak onu merak ediyorum. Artık güzel bir şey çıksın bari. Artı Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerin karşısında P U B G Mobile'de bir seviyeden açıp fullleyip size vereceğimiz hesabın arkadaşlar bilmem kaçıncı bölümünü çekiyoruz. Bugün sizlerin karşısında bir toplulukta anket paylaştım arkadaşlar. Anketler sonucu ne açayım diye sordum. En çok M dört yüz on altı buz diyarı çıkartmayı denemem istenmiş arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında M dört yüz on altı buz diyarı çıkartmayı deneyeceğiz. Sizler de çekilişe katılmak için arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açarak sizler de çekilişimize katılabilirsiniz. Çekilişimiz canlı yayında olacak. Hesabı da bu arada bayağı dizdik. Daha hesaba bayağı da para yatıracağız. Şöyle avu falan aldık. Bayağı bir şeyler aldık yani hesaba. Hesabı gösteririm en son, yine bayağı şekillendi. Hesap da otuz sekiz level oldu. Bir yandan da Fatih'e kasıyorum. Bu sezon olamayacağım için Fatih bıraktım arkadaşlar. Önümüzdeki sezon direktmen kasıp Fatih olacağım. Hesabı Fatih'te yapacağız size vermeden önce. Şöyle gelelim sandıklara. Sandıklara gelmeden önce hesapta bir U C var. Önce hemen biz bir U C alıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir iki bin dört yüz U C çektik. iki bin dört yüz U C ile bir de bedava sandıklarımızla biraz deneyelim. Çıkartabileceğiz mi? Çıkartma taktiklerini deneyeceğiz biraz daha. Şuradan sandıklara geleyim. Hepsinin günün ilkini bir vura vura ineyim şuradan aşağı doğru. Şuradan şuraya gelelim. Şuradan da vuralım. Hepsinin günün ilkini vuralım değil mi? İyi, paraşüt çıktı. Güzel. Bir şeyler veriyor yani o hesaba. Hesap bayağı doldurduk. Paraşütler falan bayağı çok oldu işte. Sizlere de en son hesabı göstereyim. Hesabı yani size vereceğim hesabı sizlerin görmesi lazım. Bayağı güzel şeyler oldu hesabın içinde. Bayağı da klasik sandık kuponumuz var. Nasıl diyeyim sizlere. İndirim kuponumuz da dolu. Bayağı bir indirim kuponumuz var orada. Şunu geçelim. Bir kez daha çekelim yirmiye. Animasyonu geç diyelim. Ondan sonra şuradan arabayı da çekelim. Buradan da bir şey çıkmadı. Bunu da geçelim. Şuraya gelelim. Bunun da günün ilkini çekelim. Günün ilklerini çeke çeke iniyorum arkadaşlar aşağı. Özel sandık diyor. Buradan da günün ilkini bir çekelim. Buradan da bir şey çıkmadı. Klasik sandığa gelelim. Klasik sandığa en son gelelim. Şuradan onlu bir şunu patlatalım. Artı on diyor. E, o bir şey değilmiş. Ben bir şeyimiz yükseldi artı on sandım. Diyecektim o zaman yüzde doksan şey verecek diye. Nedir onun ismi arkadaşlar? Özel bir şey verecek diye diyecektim. Vermiyormuş. Şuradan hızlı hızlı geçelim şunu. Bedavaları bir açalım da ondan sonra arkadaşlar şeyi açarız. Şuradan da şunu da çekelim yedi bin olana kadar. İyi bak, sandık parçacığı verdi. Güzel, bizde olmayan bir şey verdi. Hesapta da yani bizde olmayan bayağı şey oldu. Şimdi gelelim şuradan. Bir şunu patlatayım tekliği. Buradan bir şey çıkmadı. Sonra. Şimdi arkadaşlar bir taktik gördüm. Adam hep böyleyle çıkartmış. Üstümüzdeki her şeyi çıkartıyoruz. Şuradan en alttaki elbiseyi giyiyoruz. Şuradan elimize A K M'yi alıyoruz. Onun yanında pembe mavi bir A K M var. Onu alıyoruz. Sonra vuruyoruz arkadaşlar U C'yi.
Bakalım bir şey çıkacak mı? Bir şey çıkmadı. on sekize vuralım. Yine bir şey çıkmadı. Şuradan gideyim ben bir önce sesleri kıs sesleri kıstım geldim arkadaşlar. Şuradan hep U C indirimlimiz var. Bayağı bir vuracağız U C indirimli tekli. on beş tane indirimim var tekli. Onları vurayım bakalım. Çok ses geliyor açarken. Şöyle hızlı hızlı geçti, birkaç tane açayım bakalım verecek mi? Böyle vermiyor. Taktikleri denememiz lazım. Gördüğüm bütün taktikleri deneyeceğim. Aşağı geliyor ondan sonra. Şuradaki en altta bir tane set var. Nerede o set? Seti geçtik. Şurada bir tane set olması lazım. Kasap seti ha. Kasap setini giyiyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu azami seviye yapıyoruz. Sonra şuna basıyoruz. Geri adamımızın elinde oluyor. Vuruyoruz buradan bir tekli daha. Bekliyor adam sonuna kadar. Bekleyelim bakalım. Çıkartabileceğiz mi? M dört yüz on altı buz diyarı. Bir şey çıkmadı. Bir daha vuralım onunla U C'ye. otuz U C'ye vuruyoruz yani. Tekli tekli vuruyoruz. Onunla onunla vurmayacağım. on beş tane kuponum var. Onlara harcayayım arkadaşlar. Ondan sonra geçeriz öbürüne. Şöyle o taktikte birkaç kere deneyip bir şey çıkacak mı diye bekliyorum şu an. Yine bir şey çıkmadı. Şuradan şöyle yapalım. Bir seviye deneyelim bir de. Arkadaşlar yükseltilebilir M dört alacağım dedim. Biliyorsunuz on tane yakın yükseltilebilir silahımız oldu, on tane. M dört yüz on altıya yükseltilebilir bir desen gelmiyor. Buz diyarı almaya çalışıyoruz biz de. Şansı buz diyarına vermedim. Öyle isteyince vermiyor gibime geliyor. Böyle yaptım ben de ama yine vermiyor. Şuradan şu Q B S'i alalım. Kafamıza da şunu giyelim. Bir tek daha patlatalım. Öyle gelmiyor. Biz şunu çıkartalım. Şunu da çıkartalım. Şunu giyelim. Bir onlu patlatalım arkadaşlar. Belki onludan güzel bir şey çıkar. Onluyu bekleyelim böyle bir sonuca. Ne çıkacak onu merak ediyorum. Artık güzel bir şey çıksın bari. Artı dokuz diyor. Çantadan mı? Çantadan verdi değil mi artı dokuzu? Şöyle bir tekli patlatalım bakalım. Tekten bir şey verecek mi? Hızlı hızlı ben şu kuponları bitireyim. dört tane kupon kalmış. Şöyle şunu da patlatalım. Bir tane daha patlatalım. Bir tane daha patlatalım. Sonuncu teklimizi de patlatalım. Teklerden bir şey gelmedi. Şuradan özel sandığa gelelim. Hiçbir şey alamadı demesinler bari. Şuradan tekli sandıktan şuradan bir onlu patlatalım şu özel sandıktan. Çünkü özel sandık da çok fazla istenmişti.
Arkadaşlar hesap bayağı şekil almaya başladı. Artı beş verdi, ne için verdiyse, bunun için verdiysen artı beşi. Puf yani. İyi güzel bak, bu Uaz'ı seviyordum. Uaz geldi. Bunu boş verin. Şu Uaz güzel ama Uaz gerçekten güzel. Şuradan gelelim. Prestij seviyemiz otuz olmuş, koleksiyon seviyemiz. Bu neymiş? Bir şey verdi yine. Güzel, bayağı bir şeyler oldu hesapta. Şöhretten de yine bir şeyler vermiş. Bayağı bir şeyler veriyor. Hesap bayağı doldu arkadaşlar size. Onu söyleyeyim. Hesabı da en son bir gidelim. Hesabı inceleyelim. Şuradan elli de elli diyor. Şunu açalım. Şuradan güzel bir şey ver. Kötü verdi yani. Güzel bir şey vermedi. Şuradan tekli patlatmaya devam edelim arkadaşlar. Bakalım bir tekli daha patlatalım. Şuradan gelelim, bir tek daha patlatalım. Artı altı verince güzel bir şey vereceksin sandım. Çanta veriyorsun ya. Şuradan gideyim ben arkadaşlar bir. Buradan bir şeyler veriyor sürekli de. Ne veriyor ben bile anlayamadım artık. Hazineden bir şeyler verdi. Bu neymiş? İyi güzel, şato çıkartması. Bir şeyler veriyor arkadaşlar. Şuradan gelelim, sandıklar da şurada var. Bakın yine bir sürü şey geldi. Onlara da en son bir bakarız. Şurada on tane varmış. Bir birleştireyim. Şunu da açayım. Belki buradan gelecek arkadaşlar. Şuradan bir patlatalım. Geç dedik. Yine bir şey gelmedi. Şuradan geri girelim oraya. Arkadaşlar bu arada da arkadaşlık isteği atan kardeşlerim var. Bir önceki videomu izlemişsinizdir. Takipçimle bir versus bir attım arkadaşlar. Royal Pass hediye ettim. Böyle bir şeyler yapmaya, etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şuradan gelelim, son sandıkları da patlatalım biz hızlı hızlı. Gelirse gelir, gelmezse gelmez, artık yapacak bir şey yok. Gelmesi için bayağı sandık açtım ama yani gelmedi, yapabileceğim bir şey kalmadı artık. M dört yüz on altı buz diyarının gelmeyeceğini biliyordum ama yine de işte denedim arkadaşlar. Gelirse diye, gelmezse de artık yapacak bir şey yok. Yükseltilebilir bir M dört yüz on altı gelmesini bekleyeceğiz. Çünkü çıkmıyor yani. Buradan M dört yüz on altı buz diyarı çıkartabilmek çok büyük şansımızın olması lazım. Başka da alacağımız bir şey kalmadı. Şuradan da size inceden hesabın içinde göstereyim arkadaşlar son çıkmadan. Bakın setlerimiz böyle oldu. Kasklarımız böyle. Şapkalarımız böyle. Bayağı şapkamız oldu. Gözlüklerimiz böyle. Maske böyle. Bayağı bir şeylerimiz oldu yani. Bayağı bir şeyler birikmeye başladı hesabın içinde. Silahlar yükseltilebilir silahlar gelir. Uaz'ı çok beğendim. Bak Uaz içlerinden en beğendiklerimden biri Uaz. Şöyle bir paraşüt geldi. Ondan sonra burada başka sprey falan gelmiş. Onların önemi yok. Bayağı premium sandık biriktirmişiz. Yükseltilebilir malzemelerimiz var biraz. Özür dilerim kardeşim, videodayım. Videodan sonra kabul edeyim. Şöyle yapayım.
Videodan sonra gerçekten söz gideceğim o kardeşimizin yanına. Hesap böyle oldu. Bu videoluk arkadaşlar bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. En son atölyeyi göstereyim. Atölyedeki yükseltilebilir silahlarda. Silahlarımız da böyle oldu arkadaşlar. Yükseltilebilir silahlarımız. Bu var. M iki yüz kırk dokuz var. Uzi'yi fullledim. A K'yi dört seviye bastım. Ondan sonra M G'de bir şey yok. Bunlarda da fazla seviye, yani seviye yok bunlarda da. Yine de bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bu kadar, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.